Bakın kardeşler, şehadet getirdiği zaman ne oluyor biliyor musunuz? Geçmişi tamamen sıfırlanıyor. Tamamen sıfır ve bir daha o günahları işlemezse ne oluyor? Sözünde sabit durursa günahlarının tamamını Allah sevaba döndürüyor. Şu Allah'ımızdaki merhamete, rahmete bakın ya. Şu rahmete bakın ya. Son nefesinde Müslüman oldu. Türkiye'de yaşayan İngiliz kadın son nefesini vermeden şehadet getirdi. İngiliz Karen Milburn elli iki yaşında, eşi Eşref Dikmen ile altı yıl önce İngiltere'den Türkiye'ye geldi. Biliyorsunuz kardeşler, İslamiyet'te Yahudi ya da Hristiyan akidesinde olan bir kadınla evlendiğimiz zaman o kadının dinini değiştirmek zorunda değil. O kadının inancını değiştirmek zorunda değil. O akidede kalsa bile hanımımız olabiliyor. Bu kadınla da İngiltere'de tanışmış, evlenmişler ve Türkiye'ye gelmiş. Kadın Hristiyan. altı sene önce Türkiye'ye gelmiş adam. Bodrum'a yerleşti. Çiftin iki çocuğu dünyaya geldi. İngiliz kadın geçtiğimiz yıl halsizlik şikayetiyle hastaneye gitti. Doktorlar kemik kanserine yakalandığını teşhis etti. Kemik kanseri demek altı ayla bir sene arası demek. yüzde doksan ihtimal gidecek demek. Uzun süredir tedavi gören Milburn önceki gün vefat etti. Eşref Dikmen eşinin son nefesini vermeden kelime-i şehadet getirdiğini iddia etti. Bunun üzerine Karen Milburn dün İslami usullere göre defnedildi. Cenaze töreninde konuşan Eşref Dikmen, Allah huzurunda ben şahidim, hastanede iki defa kelime-i şehadet getirdi. Bir yıldır tedavi görüyordu ama kurtaramadık, çok üzgünüm dedi. Bakın kardeşler, şehadet getirdiği zaman ne oluyor biliyor musunuz? Geçmişi tamamen sıfırlanıyor. Tamamen sıfır ve bir daha o günahları işlemezse ne oluyor? Sözünde sabit durursa günahlarının tamamını Allah sevaba döndürüyor. Şu Allah'ımızdaki merhamete, rahmete bakın ya. Şu rahmete bakın ya. Kadına öyle bir nasip olmuş ki belki de kocasını çok seviyordu. Kocası son zamanlarında, son anlarında devamlı telkinde bulundu. Bak bu hastalık bir işarettir. Bu hastalık bir ibrettir. Ölme ihtimali yüksektir. Seni hiçbir tıp kurtaramaz. Hiçbir teknoloji kurtaramaz. Gel Müslüman ol. Musa'dan ve İsa'dan sonra gelen son peygamber Muhammed'dir. Allah'ın selamı üçün üstüne olsun. Amin. Son peygambere tabi ol, ebedi hayatını kurtar demiştir belki de. Üstüne devamlı telkinlerde bulunduğu için kadın en sonunda tamam demiştir. Bu kelimeyi bir kere söylese, kalbinden gram karınca kadar bile inansa kurtulur. İman etmiş olur kardeşler. Elhamdülillah son nefesinde bile olsa Allah şehadeti nasip etmiş ve Müslüman olmuş. Mevla Teala Hazretleri cennette kocasıyla buluştursun. Amin. Amin ya mu'in. Hud Aleyhisselam'la bitirelim. Ben buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim, siz söyleyin, ancak beni Yaradan'a aittir. Allah sizden razı olsun kardeşler. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.